Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber arkadaşlar Five Nights at Freddy's modu oynayacağız arkadaşlar. Bugün Mini World'da Five Nights at Freddy's modunu oynayacağız. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur yani. Ben bu modu test ettim. Harika bir mod. Ben kameralara bakamıyorum abi. Sorun o. Sorun bu. Kameralara nasıl bakılıyor bilmiyorum ama bir yolunu buluruz herhalde. Çünkü kameralara cidden bakılmıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında çok güzel. Arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's modunu inceliyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz kamera sıkıntısı olduğu için çok oynayamayacağız. Yani kamera sıkıntısı olduğu için dediğim gibi e, oynanmıyor. Kameraya bakamadığımız için de ben neredeyim? Nereye gidiyorum? Bu boru sistemi herhalde ya. Aynen. Bak bu boru sistemi, biz de burada tıkılı kaldık. Abi ben burayı bir açmak istiyorum diyecektim. Abi merhaba. Burada bir kapı var. Açarım hemen. Aç, hemen aç. Aa! Oha! Hayır, kapıyı açtım. Kanka. Kanka kalk kanka. Kanka kalk. Kanka. Adam can çekişiyor. Benim yaptığıma bakar mısınız? Adam şurada can çekişiyor. Benim yaptığıma bakar mısınız? Çok değişik bir insanım gerçekten. Peki ben Fred'i arıyorum. Bana Fred'i verir misin dostum? Ya burada kamera var ama ben kameraya bakamıyorum arkadaşlar. Ama ben kameraya bakamıyorum değişik bir şekilde ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Yani ya inanılmaz. Buna. Ah! Ya ne yapıyorsun ya? Korkuttun. Ha, yeminim korkuttun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yani şaşırdım doğrusu. Hmm, abi direkt abi direkt guardiyan abi olalım ve başlayalım. Bir şey diyebilir miyim? Burası niye açık? Allah aşkınıza burası niye açık? Işık yakıyorum da buranın açık olması biraz saçma olmamış mı? Ben korkuyorum. Şu kapıyı bir kapatır mısın? Buradan gidiş yok değil mi? Aa, ama buradan gelebiliyorlar. Ama buradan gelebilirler. Ben buraya girebilir miyim? Boru sistemi. Aa, buradayım. Arkadaşlar bu mod da gel harika bir mod. Ben bayağı sevdim. Güzel bir mod. Bu ne abi? Vay, şarkı. Tıt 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 tıt. Ben nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu anda gidiyorum ama nereye gidiyorum? Evet. Nereye? Aa! Ben orada az önce bir şey gördüğüme yemin et.
Merhaba. Merhaba. Merhaba beyefendi. Önüme bir şey çıkarsa lütfen önüme bir şey çıkmasın, yoksa ben altıma ederim. Beyefendi affedersiniz de burası nereye çıkıyor? Ben çıkmak istiyorum da. Ben nereye? Hmm. Foxy'nin evine geldik ama nereye geldik? E, beyefendi. Beyefendi ben gitmek istiyordum. Aa, beyefendi. Beyefendi. Aa! Öldüm. Öldüm. Aa, annesi! Annesi! Annesi bırak beni. Anne lütfen bırak. Lütfen bırakır mısın beni? Bağışlıyorum seni. Bağışlıyorum seni. Foxy. Sen nasıl geldin buraya? Abi bağışlıyorum seni. Abi kendine bakıyorsan sen burada yoksun. Abi çık. Sen ne zaman geldin buraya? Bir şey diyeceğim, siz ne zaman geldiniz buraya? Bir şey diyeceğim, siz ne zaman geldiniz buraya? Açılır mısınız? Açılır mısınız? Bir şey diyebilir miyim? Siz nasıl geldiniz buraya? Gider misin buradan? İstemiyorum seni. Gider misin buradan? Hala bana sataşıyorsun ya. Sizi alttan vuruyor değil mi? Foxy geliyor. Beni nasıl öldürebiliyorsunuz oğlum oradan? Çık, gireceğim buraya. Ha mal. Gittim. Bir şey diyebilir miyim? Burası nereye gidiyor? Yeter artık ama Freddy Freddy görmek istemiyorum. Salar mısınız beni? Yok, yine uzun yoldan gidiyorum senin için. Buradan gitmiştim. Buraya gitmedim ben. Giderim buraya. Giderim buraya arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Ee, burası neresi? Bir fikriniz? Hayır. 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 Şuraya girer misin? Oh. Ne haber lan? Sen beni nasıl öldürebiliyorsun oradan? Sen beni nasıl öldürebiliyorsun oradan? Ben senin yanına bir daha gideceğim. Sen çok değişik bir Freddy'ydin. Az salar mısınız ama insanı? Buradan geçebilen varlık yok değil mi? Buradan geçebilen varlık yok herhalde ya. Yoktur, yoktur. Yoktur değil mi ulan? Yoktur herhalde. Buradan geçen yoktur bu arada ya. Yoktur.
Seni öldürme şansın var mı? Vuruyorum sana. Merhaba abi. Abi sen benim yolumu kapatıyorsun ama ben seni öldüremem ki. Geçebilir miyim artık? Sonun... Ah! Bana vuramıyorsun ki burada. Vurdu. Vurdu gerizekalı. Açılır mısın şuradan Old Bonnie? Gezmek istiyorum buraya ya. İzin vermiyorsunuz ki. Hepsi şey yüzünden. Ignite Bonnie'nin. Hayatta olmasa çok sevineceğim. Hala sen öldün mü? Hala ölmemiş. Şerefsize bak. Ha mal sıkıştı şimdi. Bir şey diyebilir miyim? Lütfen bana başka bir Freddy'nin olmadığını söyleyebilir misin? Başkası yok değil mi ya? Varsa kötü olur. Burası nasıl buraya gidiyor? Buradan gidiyor. Ben buradan gelmiş. Ee, merhaba. Ben sizi görmek istemiyorum beyefendi. Oo! Tamam. Gidebilirsen gider misin buradan? No puppet. Sen çok hızlısın ya. Orada bir şey var. Ben orayı merak ediyorum ya. Bir şey diyeceğim. Sen canlı bir varlık mısın? Anne. Hala burada mısınız lan siz? Oha diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben böyle gideceğim. Ama Puppet beni yakalıyor ya. Puppet beni yakalıyor. Aa burada boru varmış. Burada boru var. Anasını. Bir şey diyebilir miyim? Freddy'nin bu Freddy değil ki, bu Ignite Freddy. Kanka. Gider misin artık? Çıkacağım şuradan. Hay ben senin yapacağın işe ya. Arkadaş olduk. Olmamışız. Kaçalım. Olmadığımız için kaçıyorum. Anasını purple. Purple ne Eymen Puppet ya. Ben bu kapıyı açacağım ya. Ama burada Freddy. Bir şey diyebilir miyim? Siz ikiniz sahtekarsınız değil mi? Buraya geliyorsun değil mi sen? Buraya geliyorsun değil mi sen? Çabuk ben buradan geçeceğim. Ops. Ee, bir şey diyebilir miyim? Ben nereden gideceğim? Ee, Nasıl öldürüyorsun sen ya beni? Beni nasıl öldürüyorsunuz lan siz? Bir şey diyebilir miyim? Şu ilerisi nereye gidiyor merak ettim ama buraları papıt koruyor. Gittim. Ha sen hala mı öl... Anladın? Gelme. Gelme. Sakın bunu yapayım deme. Sakın. Adam söz dinliyor ya. Aferin sana. Bir şey diyebilir miyim? Ee, beyefendi gider misiniz şuradan? Yeminim bu sefer ben Freddy olacağım ha. Foxy. Arkadaşlar bir de